Ah, bugün ne kadar güzel bir gün. Oh, bir adam var. Adam, ben şıp şıp men. Beni yenersen ancak buradan geçersin. Kedi ya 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 ya. Şıp şıp adam eğlendi. Ve bir düşman daha geldi. Diğer düşman anne terliğiydi. Kedinin diğer düşmanı olan anne terliği kediye dedi ki: Eğer beni anne terliği gibi, eğer beni anneler gibi fırlatırsan sen anca öyle geçittirin. Ne yaptı? Tabii ki de ama anne terliği. Tamam, açacağım. Miyav. Sonucuma kedi tamamdır yapar. Durum. Kedi ayağına terliği geldi, ona izin vermedi. Beni ayağına geçiremiyor. Ve sonucuma kedi onu tuttu ve attı. Ve sonucuma kedi yoluna devam. Ve sonucuma kedi yoluna devam etti, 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 etti. Devam etti, etti, etti ve sonunda uğraşacağı yere, yani yatağa ve kedi mamasının yanına, bahçeye geldi. Mükemmel bir hikaye. Sonunda başardım. Yaşasın.